Peki gıda zehirlenmelerinde tavuk yiyen bir kişi kalp krizi geçirebilir mi? Detaylar haberimizde.
Valla ben de geçenlerde zehirlendim açıkçası. Meze gibi bir şey yedim ve ondan kaynaklandı.
Çocuğun bak gıda zehirlenmesinden dedik bu bilinmeyen Kawasaki hastalığına yakalandı.
Gıda zehirlenmesi vakaları son dönemde oldukça arttı. Öyle ki bazı vakalarda şaşırdığımız manzaralar da var. Bunlardan biri ise gıda zehirlenmesi nedeniyle kalp krizi geçirmek. Peki gerçekten de gıda zehirlenmesi kalp krizine neden olur mu?
Gıda zehirlenmesi doğrudan kalp krizine neden olmaz ama kalple ilgili sorunları tetikleyebilir.
Yediğim üründen zehirlenme yaşadım.
Hangi yiyecek?
Tavuk doğal olarak. <laughs>
Tabii ki dikkat ediyoruz. Özellikle tavuk falan yememeye gayret ediyoruz.
Dondurulmuş tavuk tekrar çözülüp tekrar dondurulursa zamanla işte mikroplar üreyebiliyor.
Özellikle tavuktan zehirlenmelerde artış görülse de aslında tavuk değil, tavuğun içindeki salmonella virüsü zehirliyor. Ancak o virüs sadece tavukta da değil, birçok gıdanın içinde var. İşte bu virüsü vücudumuza aldığımızda ise belki direktmen kalp krizine sebep olmuyor. Ancak kalp krizini tetikleyebiliyor.
Gıda zehirlenmesi doğrudan kalp krizine neden olmaz. Ancak bu gıda zehirlenmesine bağlı olarak aşırı potasyum düşüklüğü de kalpte bazı ritim bozukluklarına sebep olabilir.
Yani bildiğim bir kasabım var yıllardır, hep oraya gidiyoruz, oradan alıyoruz.
Daha mı güvenli?
Evet tabii ki marketlerden tavuk <laughs> hiçbir zaman almıyoruz.
Bazı gıda zehirlenmeleri, örneğin kanlı ishal, aşırı bulantı, kusma, sıvı kaybıyla oluyorsa zaten bu kişide bayılmaya kadar varabilecek bir tansiyon düşüklüğüne yol açabilir. Bir tedavisi ve müdahalesi acildir.